Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
Evet, bu yeni güncellemede bir lockpick videosu çekelim bakalım. Şimdi arkadaşlar mantık şu şekilde, başlatmadan söyleyeyim. Hatta başlatarak söyleyeyim. Şimdi mesela bunu böyle döndürüyoruz ya abi. Bunu böyle döndürürken bir yandan da şöyle F tuşuyla deniyoruz bakın. Şöyle döndü mesela, gördünüz mü? Bak açılmak üzereydi. Şimdi bir tane açayım zaten tam net bir şekilde anlatacağım size. Şimdi böyle sürekli deniyoruz abi. Bayağı bir zor olmuş bu yeni patch'te. Şöyle bir dönen yeri bulsan zaten tık ananıza avradını açılıyordu. Ah be lan moruk. Şimdi deniyoruz arkadaşlar böyle. Çıt çıt çıt. Hani göbek nereden dönecek? Onu bir bulabilsek zaten açılıyor. Şu göbeğin döndüğü yerden. F tuşuyla deniyoruz bu arada. Mouse'la maymuncuğu değiştirip F tuşuyla deniyoruz sürekli.
Oh, all aligned. The devil's in the detail, and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monster.